Şimdi başlayayım mı?
Olur, başla.
Kanalımıza hoş geldiniz. Nasıl bu? Bakıyor öyle.
I just wanna eat it.
Tamam.
Amca.
Şimdi içinden bir tanesi sen de bas. Sen siyah mı olmak istiyorsun? Bir dakika, hangisiyim ben? Heh.
Ben bunu almak istiyorum.
Sen onu mu olmak istiyorsun? Tamam. Sağ sol yap. Aha. Sen sarı saçlı oldun, tamam mı?
Yaşasın.
Hadi bakalım. Eyvah, ne oluyor? Bir seyredelim bakalım.
Can't take it anymore!
Ay çok
Birisi.
When do they expect us to learn things in detention?
çok canı sıkılmış.
Huh?
O yüzden
O dersteler bunlar. Çok canı sıkılmış.
I'm dead.
Bu diyor matematik diyor.
Death by math. Here lies Misako.
Öldürdü beni diyor. Matematik numaraları beni öldürdü diyor.
Killed by numbers. I don't even go to this school.
İsmi de Misa koymuş bu kızın ismi.
What is it, Kyoko?
Eyvah, cep telefonunda bir şey gördü.
Ricky and Kunio! They've been kidnapped!
Aa, arkadaşları kaçırılmış.
Oh, Ricky, I'll save you! I'm coming, Kunio.
Seni diyor kurtaracağım ben diyor.
Please take your seats. No, you take them!
bunu o mu kaçırmış?
You can't silence love, Mr.
Onun, evet, belki de o kaçırmış.
Rudis.
Kimin kaçırdığı belli değil ama o da diyor ki hayır diyor, siz diyor onu kurtarmaya gitmeyin diyor.
We'll find whoever took our boyfriends and beat them into the street! Also, your lessons are boring! Yeah, what she said.
O da onlara diyor ki hayır olmaz diyor, ben senin kurallarını dinlemem diyor.
What's going on?
Arkadaşlarım benim tehlikede diyor. Biz diyor onları kurtaracağız diyor.
Ha.
Haydi bakalım. Müdürü diyor ki bak diyor.
Attention.
Bu da okul müdürü.
Amca bir şey.
Bak ben siyahlıyım.
Looks like we've got some troublemakers in.
Ay.
Şimdi bak burada diyor ki X'e basarsan vuracaksın diyor.
Ha.
Şu Y'ye bas var bak, şu Y var ya bak Y. Onu vurduğun zaman da çok böyle evet sert bir saldırı yapacaksın.
Bravo, bravo.
Attention. You kids know what to do.
Arkadaşlarınızı durdurmuyor.
Sana ben inanmıyorum.
Onu yapma. Bak bunlara vuracaksın, tamam mı böyle? X'e basacaksın.
Al sana. <laughs>
X ve Y'ye birlikte de bas. Oo, hepsine sen mi vurdun? Y'ye basıp çok sert vurabiliyorsun.
Oo. Beni öldürdüler ha. Al size. La.
Aferin işte böyle.
Arada da müdürü dövüyoruz galiba.
Evet.
Eyvah, beni de vurdu galiba.
O sen misin?
Yok, ben buradayım, arkadayım ben.
Öf. O.
Uf, bana çok vurdular.
Nasıl Allah, ben yoruldum ve sonra bana vurdular. Ay özür dilerim.
Bana bakıyorlar, ben de vur. Ha, şimdi diyor ki bak dur, sakın bir yere basma.
Tamam.
Çok yorulmuş bu en sondaki adam diyor sana diyor yalvarıyor diyor. Bunu diyor kendi takımını almak için şu LB'ye basacaksın diyor. Şu LB var, ona bir bas. Bas şimdi. Ne olmuyor mu? Niye olmuyor? LB'ye bastım. Ha, iyi tamam. Tamam, şimdi artık o bizden olmuş.
Kandırdı.
Evet, hadi gidiyoruz.
Kandırdı mı?
Yok yok, kandırmadı. Artık ben sizdenim dedi. Hadi kapının önüne gel, X'e bas, çıkalım. Hadi sen de X'e bas. Hoppa. Şimdi yeni yeni düşmanlarımız çıkacak.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle tabii ki de.
Ben vurmaya başladım bile ve ikimiz de mi kavga edebiliyoruz?
So what's the plan? Break out of school.
Yani hani ikimiz var ya bunlar.
Evet.
Yani ikimiz de mi dövüşebiliyoruz?
İkimiz birbirimize vurmuyoruz ama ikimiz başkalarına vuruyoruz.
Ha.
Şimdi oradaki diyor ki bak çöp kutusu var ya, istersen diyor bunu diyor X'le alıp onların kafalarına atabilirsin veya evet veya istersen o çöp kutusuyla da vurabilirsin diyor.
Oh! Ben onu yapacağım. Ben zaten onu almaya gidiyordum.
Tamam hadi bakalım.
Ama kafam bende.
Find our boyfriends and beat the life out of whoever took them.
Aa!
Al X'e bas, at onu şimdi.
Good plan. Thanks.
İşte böyle. Heh.
I just came up with it. Whoa, you are like
Sana
Aferin. Bana sürekli vurdular.
crazy smart, Misako.
Sen onları çok güzel vuruyorsun. Uf, harikasın.
o iki.
Ne diyor?
<laughs> Üf, ne yaptın?
<laughs> Ne yaptın ya öyle?
Üf, yani şey yaptın. Yani bana ikisini pat yaptın. İkisini vurdun. <laughs> Şimdi pat yapacaklar, ölecekler.
Evet. Şuna diyor bastığın zaman diyor harita çıkacak diyor. Hangisini acaba? Dur bakalım. Ha bak harita çıktı.
O.
Biz buradaymışız orada.
Aa, nerede?
Şuna basacağız tamam mı? Bak şuna.
Tamam.
Tamam.
Biz buradaymış.
Evet, sarı olan biziz. Topla şimdi o paraları.
Oo. Aa! Sizi yavrular. Ay, üf. Abicim sizi var ya. Yoruldu.
Evet.
Aa.
Terbiyesiz laflar söylemek yok değil mi aşkım?
Üf. Sen de bana atacaksın. Ben sana attım.
Y'ye bas, atabiliyorsun onları. Y'ye bas. Bak gördün mü?
Yavruyor musun? O da bizden oldu.
Alabilirsin. Evet, o da bizden oldu. Aferin sana.
Ben oraya gittim bile.
Ha, biz şimdi nereden gideceğiz acaba? Aa, bir sağ geldi yok. Ha, şimdi onu yerdekini al bak. Yerdekini X'e bas. X'e bas al.
Ana ben onu almaya çalışıyorum.
Ha, aldım bak. Şimdi bakıyorum üçünü birden vurdum. Üçünü birden vurdum. İşte böyle.
Ana!
İkimize de çok kötü vurdum değil mi?
O bana nasıl vuruyor ya?
Aferin.
Ben onun ismini ne koydum biliyor musun? Şu güçlü olana.
Ha.
Şey koydum. Yaramaz güçlü. Onu koydum işte.
Ha. Bak şimdi diyor ki şimdi biz diyor seviye atladık diyor. Seviye atlayınca yeni şeyler öğrenirsin diyor. Yeni ability yani
Güçler mi?
yeni güç aşağı be. Evet, yeni güçler öğreniyorsun diyor. Aferin sana. Hadi bakalım.
Aa! Ses.
Aa, bir şey atıyorum ben. Yok.
Neyle yaptı?
Şu Y'ye basınca böyle kafa atıyor. Sen Y'ye bas. Bak aa onu attın. Tamam hadi bakalım gidelim. Buraya daha gidemezsin diyor. Daha sonradan gel buradan gireceksin diyor. Biz şimdi şuradan gidecekmişiz. Bak buradan aşağı ineceğiz. Gel. X'e bas. Sen de. Eyvah.
Tomorrow's lunch is vegetables and rice. Don't let those girls out of here.
Aferin be. Helal sana. Aferin.
Üf, bak yeni bir şey öğrendim bak. Seviye atladım. Bak. Ne öğrendim? Lıgır lıgır.
Aa seviye mi yaptın?
Ana. A.
Nasıl yapıyorsun onu? Ha bakayım. Vay. Hadi al şu yerdekileri. Bak şu yerdekiler duruyor. Onlar alınmıyor. Alınmıyormuş. Hadi buradan gidiyormuşuz.
Hop.
Gel buraya X'e bas. X'e bas sen de. Tamam.
I wonder who took Kunio and Ricky.
Uf, hemen başladılar ya adamlar ya.
I wonder who sent us that text message. Yeah, huh? Check your phone, Kyoko. For what?
Üf, yine bir şey öğrendim.
To find out who sent us that text?
Üf.
Oh, yeah!
Üf.
Neler neler yapıyorsun sen öyle.
It says, blocked caller.
Aa, üf.
That's a weird name.
Aa, ben hepsini sen kaç kaç.
Damn it. Of course it would be blocked.
Ben hepsini öldürürüm.
Oh, you know it?
Dur dur.
Come on.
Oğlum var ya. Oğlum sen var ya sen.
Topla paraları. Ha, onu da topla. Ha, aferin.
Oo zengin oğlum, zengin oğlum.
Dur oradan değil herhalde. Dur, haritaya bakalım. Neredeyiz? Buradayız. İleri gidelim. Benimle gel. Ha. Aha yeni birisi geldi.
O bir şey şaka yapmış.
Uf, çok güzel oldu bana. Aferin. Sen intikamı ha, X'de al onu.
İpin mi var?
Aferin. Aferin. X'de al onu. İşte bu. İşte bu. Şimdi bas. Aferin. İşte böyle vur. Şu paraları da topla. Ay ben topladım ha. Al onları. Al al al. Ha. Aferin. Ben de şu topu alayım. Uf.
Üf! Adam ne yapıyorsun sen? O iki tane, bir tane bir bana.
Aha bir tane daha geldi. Bana da geldi. Al X'e. Dur ben bunu attım. Eyvah. Şunu alacağım. Bak ben aldım. Şimdi sana ha, al onu şimdi. Ama ha. Niye alamıyorsun? Aa sen elinde top varmış. O yüzden Y'ye bas, topu at. Ay bana vurdu.
Ay özür dilerim yanlışlıkla.
<laughs> Çok güzel ya. Olsun olsun. X'e bas şimdi, al onu.
Üf! Alamam. Ne yapıyorsun? Ama bu nasıl olur? Bu nasıl olur?
Eyvah ikimiz de yerdeyiz. Hadi.
Kaç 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 kaç.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Al o topu ben alayım dur. Top atacağım. Aa vuramadım. Bir tane daha top alacağım.
Şimdi vurmaya başladım.
Ay seni vurdum, özür dilerim.
Ne yapıyorsun?
Top attım gittim onu vurdum.
Ben sana gidip sana vuracağım.
Aferin hepsini topla. Aferin işte böyle.
Aa!
Ha, al onu şimdi. Ben de bir tanesini alayım.
3 tane var.
Evet al bir tanesini. Hadi gidelim buradan. Hoppa. Ne oldu? Bana vurdun galiba. Al o ikisini. İkisine bas al. Tamam.
Oh, look, it's those girls.
Thought I smelled something.
Oo işte bu kızlar diyor. Bunlar diyor kötü bir şey kokuyor diyor.
Hasebe! Mommy!
Hadi mami diyor.
Hey Misako.
Hey Misako. Misako'ymuş ismi.
Shouldn't you two be in detention or something?
Sen yoruldun mu?
Ha?
We broke out.
Sen yorulmuş musun?
Yok yorulmadım. Güzel gidiyoruz aşkım.
OMG, seriously? I was joking.
Ama senin kafan birazcık şöyle çarpı gibi.
And I'm ditching my school to hang out here.
Sadece senin...
Ha öyle mi? Kan mı var diyorsun?
Ha. Sen mi? Sen misin?
Ha?
Hayır sen demiyorum. Aa, galiba sen. Ay.
Hadi gel gidelim burada. Aa bunlar kim?
Sizsiniz galiba.
Gel buradan gideceğiz herhalde. Gel. Aa yemek buldum. Aferin sana.
Ben oldu. Aa.
Niye siz maske takıyorsunuz? Korona değil ki bugün.
<laughs> Koronavirüsü olduğu için mi takıyorlar acaba? Hadi gel buradan gidelim.
Benim hala elimde ip var.
Those girls seem nice.
Bende de var galiba, evet.
Bırakmadım.
Yeah, but they're crazy.
Aa, amigo kızlar.
Oh?
Ne?
They think they're
Mega mı? Aslında.
Amigo kızlar bunlar dans ediyorlar.
dating Kunio and Rookie. What? They better not be! Relax. Their brains are just broken.
Oo bak ben nasıl iple.
Be a lot more broken if they ever touch my Ricky!
Üf! Ne yaptı oldum? Oo.
Nasıl vurmalar öyle değil mi? Ne biçim vuruyorlar öyle? Gel buradan gideceğiz.
Arkada buradan.
Bir sürü çıktı ya.
Welcome, students. Today we're going to learn
Dur ne diyor? Şey diyor bak şuna bastığın zaman diyor. Onlar vurduğu zaman diyor onları diyor blokla yapabiliyorsun diyor. Blokluyorsun diyor.
Aynı şöyle mi?
Evet.
Onlar gibi mi?
Evet.
about puberty.
Puberty? But I don't know what that is.
That's because you're ignorant, Timmy.
Engelliyorum.
Aferin sana be.
Puberty stands for punching until
Hadi sen de engelle.
Bak böyle.
bricks explode
Zaten yap.
Ben biraz vuracağım.
right towards you.
Ben biraz daha vuracağım.
Wow.
Anne, anneciğim.
Now do you understand?
Not at all.
Ama vurmaya çalışıyorlar.
Well, let's see if we can find someone to help pound the knowledge into your tiny brain.
Ama blok yapınca da şey oluyor ya, ipi atıyor. Boş ver bloğu ya.
Evet.
Hiç gerek yok yani.
Golly gee, is that?
Onlar.
Glad to meet you, Timmy.
Ben ipi almayacağım artık ya.
You're so huge.
All thanks to puberty.
Ben ipi almak istemiyorum.
Seviye atladım.
With enough effort, you could get as big as me.
Ah, yaşasın.
Give it a try.
Şimdi diyor ki Y'ye bas bakalım ne çıkacak sende.
I guess so. <laughs>
Bu galiba.
You'll have to punch harder than that, Timmy.
Öf, bak saklanıyor.
<laughs>
Canım, al sana canım, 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 canım.
İpini atmışsın.
Ben atacağım ya. İstemiyorum artık.
Vallahi iple çok güzel vuruyorum ben ya.
Tamam. Ben artık istemiyorum. Bu ne? Çünkü artık ben seviye atladım o yüzden.
Evet.
Bir de böyle artık da seviye atlayabiliyorum böyle. <gasps> Anam! Ayakla vuruyor sadece. Gel bakalım. Aa. Aa, da, ya, da, ya, da, ya, da, ya, da. Bekle, bekle, bekle. Sen de ipi bırak.
Ben ipi çoktan bıraktım. İp eskidi. Arada bir blok da yapabiliyoruz. Onlar blok yapıyorlar ya arada bir.
Çok kötü vurdu bana ya.
Ver ona, bana bırak. Bak her şeyi bana bırakacaksın, sen kaçacaksın. Tamam mı?
Nereden geldik biz ya? Nereye gideceğiz acaba? Buradan mı geldik? Şuraya mı gideceğiz? Gel gidelim. Buradan mı geldik? Nereden geldiğimi hatırlamıyorum.
Which way are we headed?
Peki.
Oo, bir sürü çıktı.
Downstairs. We'll exit through the front.
Blok blok.
Great plan. I just hope Misuzu's not here today. Oh, jeez.
Tamam şimdi vur. Duvardan diyor A'ya basıyorsun. A'dan sonra tekrar duvardan zıplayabiliyorsun diyor. Nasıl bir şey ki acaba?
What if she is?
Bakacağız.
You gonna let a 300-pound security guard stand between you and Ricky?
A'ya basıp zıplayabiliyorsun diyor. Bak ben zıplıyorum öyle.
No.
Ha. İşte böyle. Aferin.
İki tane bana bıraksana. Ben vurarım onlara. La ne yapıyorsun sen? Üf!
Of, ne yaptın öyle ya? Helal. Aa bu B yap, B yap, al onu. Tüh. Niye de almadın, takımımızı alırdık onu.
Ay unuttum ya.
Ya unuttun ya.
Unuttum.
Gel gidelim, buradan gideceğiz.
Aa! Dur dur sakın hayır.
Aa buradan değilmiş. Biz zaten buradan aşağı mı iniyoruz?
Evet.
Bakalım haritaya. Nasıl bir harita bu ya? Sen neredesin, ben neredeyim? Sen gittin mi aşağıya?
Evet.
Ha tamam.
Ben gittim bile. Evet aşağı.
Today is School Spirit Day.
P, T, Ş, P.
Show your school spirit by destroying those girls.
Ben gittim.
Evet. Diyor ki okul müdürü konuştu. Diyor ki evet diyor, okul ruhunu gösterin bize diyor.
Ha.
Onları diyor engelleyin diyor.
Tired of your foolish game.
Of çok kötü vurdu bana.
Alaka, alaka.
Time wasted.
Of.
Trying to look so tough.
Aa, hepsi sen dövüyorsun ha maşallah.
I'll change it.
Üçünü birden indirdim.
Kill the lights, gonna fight. Don't you hassle me on this ride. Feel the spite, won't play nice. Don't you bully me.
Üf, adamım.
You'll want to run and hide. The impact of your style
Ama ben öldüm.
has faded.
Aa sen bir kişi diyor öldüğü zaman diyor sen onu diyor canlandırabilirsin diyor.
You dish it out, let's see if you can take it.
Ay bunu nasıl yapacağım acaba?
Kill the lights, gonna fight.
You can
Böyle
Don't you
revive them by quick
yapıyorsun.
hassle me on this ride.
attacking their body before their angel is. Ama o zaman da diyor ki bak o ama olmuyor işte, ne saçma.
Accepting your soul.
E nasıl alacağım ben? Olmadı.
Gittim ben.
Vallahi ben onu anlamadım nasıl yanıma.
Ha.
Fight, don't you hassle me on this ride.
Şarkı da ne güzelmiş.
<laughs>
Feel the spite, Won't play nice, don't you bully me. You'll want to run and hide me.
Keşke yukarıya gelseydi değil mi?
You'll want to run and hide. The impact of your style
Kötü. Eyvah, ben de mi öldüm?
faded.
Öldü.
Aa! Aa! Tam da öldürüyordum adamı ya.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.